Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımıza konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Efendim sizi bir süre daha sahnede ağırlayacağız. Zira şimdi ödül törenine geçiyoruz. elli yedinci Kütüphane Haftası Kütüphanecilik ve Yayımcılık Ödüllerini Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımız Fuat Oktay takdim edecek ama eşlik etmek üzere Kültür ve Turizm Bakanımız Sayın Mehmet Nuri Ersoy'u da sahneye davet ediyorum. Ödüllerde ilk olarak yılın okuru ödülü verilecek. Zorlu şartlara rağmen okuma alışkanlığı kazanmış, bunu yaşamının en önemli parçası haline getirmiş ve okuduklarıyla hayatına yön vermiş sıra dışı okurlara verilen bir ödül bu, yılın okuru ödülü. Ve ilk olarak Aydın Atça Halk Kütüphanesi üyesi Ali Kaya Kutlu'yu davet ediyorum. Neden? Öyle mi? Siz alacaksınız ödülünü. Buyurunuz. Evet. Ödül sahibi isimleri e, arka tarafa rica edelim beklemelerini. Zira sonradan toplu fotoğraf var. Antalya Manavgat İlçe Halk Kütüphanesi üyesi Süleyman Özer geliyor. Yine aynı ödülü almak üzere. Yılın okuru ödülüne layık görülen bir diğer isim Şehit Şenay Aybüke Yalçın İl Halk Kütüphanesi üyesi Mehmet Sait Kaya. Ankara Sincan Bebek ve Çocuk Kütüphanesi üyesi Rabia Gürer ve kızları. Bence günün en güzel fotoğraflarından bir tanesi bu olacak.
Bu arada Rabia Hanım ödülünü alırken bir küçük bilgi notu sizlere aktarmak istiyorum. Yapılan bir araştırmaya göre evde ondan az kitap olanla iki yüzden fazla kitap olan aynı yaş grubu çocuklar arasında bir test yapılmış ve iki buçuk yıl eğitim farkı varmış. Yani bu çocuklar bence çok şanslı. Annelerinden kitap okuma alışkanlığı edinecekler. Tebrikler. Beş kişi yılın okuru ödülünü alıyor ve son olarak Şener Silme bu ödüle layık görülen isim. Muğla Hoca Mustafa Efendi İlk Halk Kütüphanesi üyesi. Kendisi yalnız gelemediği için mazeretinden dolayı Pınar Dengiz alacak onun yerine ödülünü. Tebrik ediyoruz. Yılın Kütüphanesi ödülü. Kim almıştır sizce? Nereye gitmiştir? <laughs> Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanesi elbette. Ve Cumhurbaşkanlığı Kütüphaneler Daire Başkanı Sayın Ayhan Tuğlu alacak ödülü. Milyonlarca eserle Türkiye'nin en büyüğü olan Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanesi aynı zamanda Cumhuriyet tarihinde de Cumhurbaşkanlığı makamınca kurulan en büyük kütüphane. Yalnız Ayhan Bey'e sanki azıcık torpil mi geçildi acaba alkışlarda? Ha? Pekala, ödüllerimize devam ediyoruz. İsmail Saib Sencer Yılın Kütüphanecisi ödülü. Namı diğer Ayaklı Kütüphane, Büyük Mütefekkir Hafızı Kütüp İsmail Saib Efendi adına verilen bu ödülü iki kişi paylaşacak. Mülteciler ve toplumsal uyuma katkı konularındaki başarılı çalışmalarıyla ön plana çıkan kütüphaneci Ayfer İçöz geliyor. Evet, alkışlarımız bu kez yine uluslararası çapta başarılara imza atan kütüphaneci Kübra Zayim Gedik için.
Evet, Kübra Hanım'a da teşekkür ediyoruz ve tebrik ediyoruz. Yılın İşbirliği Ödülüne geçiyoruz şimdi de. Yılın İşbirliği Ödüllerinden ilk isim Sincan Belediyesi'ne gidecek ve ödülü Sincan Belediye Başkanı Murat Ercan alacak. Sincan Belediyesi son yıllarda kütüphanecilik alanında yapmış olduğu yatırımlar, kütüphanecilik hizmetlerini geliştirmek üzere ortaya koyduğu çaba ve Kültür ve Turizm Bakanlığı'yla kütüphane hizmetlerini halkın her kesimine götürmek üzere yaptığı güçlü işbirliği dolayısıyla bu ödüle layık görülmüştür. Evet, ödülü alan ikinci isme geçelim. Okuyay Platformu, ödülü platformun kurucusu Türkiye Yayıncılar Birliği'nin başkanı Kenan Kocatürk alıyor. Sivil toplum sektörünün ortaklıklar ve ağlar hibe programı kapsamında Türkiye Yayıncılar Birliği'ne verdiği hibeyle kurulan Okuyay platformu, okuma kültürünü desteklemeye çalışan S T K'lara, aktivistlere, gönüllülere destek vererek Türkiye ve Avrupa'daki iyi örnekleri Türkiye genelinde yaymaktadır. Uluslararası İstanbul Yayımcılık Profesyonel Buluşmaları İstanbul Publishing Fellowship programına da veriliyor ödül. Ödül bu programı düzenleyen Türkiye Basım Yayın Meslek Birliği'nin başkanı Mustafa Doğru'ya takdim edilecek. Bu program Türk kültür ürünlerinin yurt dışına ihracatının sağlanabilmesi ve İstanbul'un bir telif marketi haline dönüştürebilmesi için Kültür ve Turizm Bakanlığı destekleriyle Uluslararası İstanbul Yayımcılık Profesyonel Buluşmaları programını altı yıldır düzenliyor ve gelecek senelerde de dünyanın en prestijli yayımcılık organizasyonlarından biri olmaya aday. Ve geçelim şimdi de Yılın Yenilikçi Girişimi Ödülüne. Bu ödülü almaya ben de büyük bir hevesle kullanacağım. Çok teşekkür ediyorum. Wikilala uygulaması uygun görülmüştür. Ödül Hiperlink kurucu ortağı Harun Karakuş'a takdim edilecek.
Harun Beyler ne yaptı biliyor musunuz? Matbaanın icadından sonra basılmış Osmanlıca metinler içerisinde arama yapılmasının zorluğunu aslında uğraşanlar bilir. Bir dijital kütüphane olan Wikilala, e, merakları ve akademik çalışmalar yapan araştırmacıları şöyle bir yükten kurtaracak. Osmanlıca metinler içinde aradıklarını bulabilmek için e, sayfalarca konu başlığı taramalarına gerek kalmayacak. Satır satır metin okumaktan da kurtulacaklar. Büyük bir hizmet, tebrik ediyoruz. Evet, devam edelim. Ali Emiri Efendi Onur Ödülü. Bilinen en eski Türkçe sözlük biliyorsunuz Divan-ı Lügat-ı Türk ve tek orijinal nüshasını bin dokuz yüz on dörtte bulan İstanbul Fatih'te Millet Kütüphanesi kurucusu ve topladığı kitaplarla meşhur olan Ali Emiri Efendi adına veriliyor bu ödül. Akademisyen, çok kıymetli bir ismi, Türk Dili ve Edebiyatı Profesörü, araştırmacı yazar Profesör Doktor İsmail Erünsal'a verilecek ödül. Keşke hocamız burada bizimle birlikte olabilseydi. Ee, ödülü saygıdeğer hocamız yerine Kütüphaneler ve Yayımlar Genel Müdürü Sayın Ali Odabaş alacak. Profesör Doktor İsmail Erünsal hocamız kelimenin tam manasıyla bir kitap aşığı. Zaten çok üretken, Allah ömrüne bereket versin. Büyük fikri hazinesini öğrenci yetiştirmek suretiyle genç nesillere aktaran kıymetli hocamız, sahaflık ve sahaflar üzerine de tarihe ışık tutan çalışmalara imza atmış bir isim. Evet, şimdi e, toplu fotoğrafa geçeceğiz. Sayın Bakanımız, Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mustafa Varank'ı da sahneye davet etmek istiyorum alkışlarınızla. Evet, bir kez daha alkış alabilir miyiz?
Şimdi herkes merak ediyor acaba ne konuşuyorlar diye ama kaçırdım mı? Mikrofonu geçme.
Ben, ben ödülümü rica ettim de Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcım önce yeterince okuman lazım dediği için ödül vermiyor şu anda bana. İnşallah çalışıp geleceğim Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcım.
Peki bu güzel fotoğraf karesinde ben de yer alabilir miyim acaba? Pekala, şöyle bir poz. Evet. Bu arada tüm değerli katılımcılarımıza teşekkür ediyoruz. Yarım saatlik bir ara var. Bu aranın ardından devam edeceğiz. Çok teşekkürler. elli yedinci Kütüphane Haftası açılış töreni dahilinde mobil fotoğrafçılık yarışmasında dereceye giren fotoğraflar aranın ardından sunulacak. Ankara Devlet Tiyatrosu'nun Çağları Aşan Söz isimli teatral anlatısı da sahneye gelecek. Dijital çağda kültürel mirasın taşıyıcısı kütüphaneler başlıklı paneli de izleyebilirsiniz. En sonunda da kütüphane turu olacak. Herkese teşriflerinden dolayı teşekkür ediyoruz.